Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Hanım Aktaş Erkilet Bülbülpınarı Mezarlığı'na, Mehmet Sabri Alevci Erkilet Bülbülpınarı Mezarlığı'na, Nurhan Taşpınar Erkilet Bülbülpınarı Mezarlığı'na, Pembe Yılmaz Taşlıburun 3. Kapıya, Meliha Keskin Talas Başakpınar Mezarlığı'na defnedilecek.
Burada en büyük sıkıntı ihmallık. Tamam mı? Onun için yapacak şu anda bir şey yok. Diyecek de fazla çok şey var ama şimdi zamanı değil. Onun zaten o ikinci bir şeyini hiç bilmiyoruz. Yani bundan ayrıldıktan sonra zaten başka birileriyle yani yaşadığını duyduk yani. Ne var ne yok, aldattı. Çok aldattı. Biz olayı devamlı iyi tarafına çevirdik ama olmadı.
40 tane dosyası, 40 dosyası var savcılıkta incelenebilir. Ona rağmen ceza almadı.
Uzaklaştırması var, o var. Tabii tabii son sınıfı, dördüncü son sınıfıdı.
Bundan sonra olay yargıya taşındı. Şikayetçi olacaksınız galiba.
Evet, olacağız tabii. Tabii devam ettireceğiz davayı devam ettireceğiz.